Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Messi veya Emre Mor gibi tempo çalımı nasıl yapılır diye bir video hazırladım. İyi seyirler.
Yeah, and when I pull up to the scene, I wonder what the hell is the cost. And yeah, I know you never say nothing like this.
Messi veya Emre Mor genelde kanatlardan hızlanarak çapraz bir şekilde ceza sahasına doğru ilerlerler. Çapraz ve hızlı koştukları için rakiplerini kolayca geçebilirler. Kanatlardan hız almaya erkenden başlayın. Bu şekilde rakipleriniz sizi durdurmakta zorlanırlar. Rakibinize yaklaşınca biraz yavaşlayın ve ayağınızın dışıyla aniden yön değiştirin ve tekrardan hızlanın. Topu ayak dışıyla sürmeye çalışın. Böylece daha fazla hız yapabilirsiniz. Bu çalımdaki püf nokta çapraz koşmak ve topu ayağından fazla açmamak. Messi ve Emre Mor neredeyse her adımda topa dokunurlar. Böylece topa hakimler ve rakipten gelen ani saldırılarda hemen müdahale edebilirler. 20 veya 30 metre mesafede topu ayak dışıyla sürükleyin ve her adımda topa dokunmaya çalışın. Ve bunu birkaç defa tekrarlayın. Eğer Messi veya Emre Mor gibi tempolu çalımlar atmak istiyorsan o zaman sırf hız yetmez. Belki hızlı olabilirsin ama topa hakim değilsen hızlı olman hiçbir şeye yaramaz. O yüzden top kontrolünü geliştirmelisin. Buna dair bir video daha yaptım. Hemen şimdi tıklayıp izleyebilirsin.
Yeah, I won't accept this life.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.